Abdullah Yerli ben. Hatta kış aylarına giriyoruz. O yüzden biraz işler Aksıyor.
Düştü.
İşleri neredeyse yarı yarıya düşürüyor. Fiyatlar arttı. Adamlar, insanlar evlerine gidemiyor. Pahalı. Mecburen eksiklikler oluyor.
İmkansız. Nereye yaptıracak?
Zorlanıyoruz abi. Cepten yiyoruz şu anda.
Bir kasko olmuş 40 bin lira, sigorta olmuş 15-20 bin lira. Nasıl yaptıracaksın abi? Nereye yaptıracaksın? Mazot olmuş 40 lira. Ne yapacaksın? Buna insan binecek, biz de para kazanacağız. Mazot ucuz olacak, kasko sigorta ucuz olacak ki biz de para kazanalım. Olmayınca ne olacak? Müşteri olmayınca ne kasko yaptırabiliyorsun, ne sigorta yaptırabiliyorsun. Bak burada duruyor arabalar. Buyur, 3 tane araba duruyor. Şavşat'ın potansiyeli de belli. Potansiyel de yok Şavşat'ta. Yazın tamam amenna ama şimdi yaz yaz diyoruz da yazın da bir şey yok aslında. Yazın gelen adam kendi arabasıyla geliyor. O bize daha zarar. Alıyor komşusunu götürüyor getiriyor. Biz burada kışın götürdüğümüz insanları yazın onlar taşıyor. Oradan bile zararımız var. Kaldı ki sigorta, kasko, mazottan da zararımız var. Tarifeye zam yapmak zorunda kalıyorsun. İnsanlar bu sefer diyor ki işte bu kadar olur mu, böyle olur mu? Sen kaskoyu görmüyorsun, sigortayı görmüyorsun, mazotu görmüyorsun. Benim yaptığım zammı görüyorsun. Bunu bana sormayacaksın, yapanlara soracaksın.
Bir şey alamıyoruz ki, maaşımız yok. Yıldız Pehlivan satıyoruz, fasulye satıyoruz, çemen satıyoruz, biber, salata, arpa unu, buğday unu, mısır unu. Hepsini satıyoruz. Hangisi? O erik koravasıdır. Ha bunlar tut pekmezi. Bahçemiz, tarlamızdan yapıyoruz. Bugün fena değil, iyi. Fiyatlar biraz pahalı ama aldığımız da pahalı, ne yapalım? Ondan dolayı biz de pahalı vermek zorundayız. 20 lira kilosu, salata 20 lira, arpa unu 30 lira, özel buğday, kırmızı buğday 35 lira, mısır unu 40 lira. Böyle yüksek aldık. Ardahan'dan aldık, getirdik, yıkadık, değirmana götürdük, öğüttük. O yüzden biz de öyle vermek zorundayız. Rahat geçinemiyoruz abi, rahatlık yok. Her şey pahalı, alıp yiyemiyoruz.
Adım Yüksel Akyüz, Düzenli köyündenim. Pazara geldim. Kendi mallarım var, ineklerim, kendi ürettiğim mallarını. Neler var? Tut pekmezi, armut pekmezi, kaymak, turşu, mısır, fasulye. Her şeyimiz var. Allah'a şükür 5-10 kuruş alıyoruz ekmek parası. Yetmiyor, benim çalışıyor, çocuklarım çalışıyor. Vatandaşa hep yüksek, bize her şey yüksek oğlum ama ne yapalım? Sen ben yüksek alırsam ben de yüksek vereceğim. Bizim hepsi her şey yüksek, Şavşat'ta bir şey yok ki. Gelen bir fabrika yok, bir şeyimiz yok abi, el emekleriyle geçiniyor millet. Her şey pahalı, her şey pahalı. Bir kilo şeker çıkmış kaç lira. Kimisine gidiş gelişini yakar 500 lira köyden. Karım ne olacak işte, öyle geçiniyoruz işte.
Süründürüyor bu hükümet bizi. Süründürsün. Süründürsün.
Meşeli köyünden Nihat Dursun. Emekliyim. Ben de ay başını getiremiyorum. Geri götüreceğim, köye götüreceğim para kalmıyor cebimde.